Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Recep Altaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle yine bir Titan'ımız var.
Evet, Titan videosunu izleyen ve beğenen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Okurlarımız ve izleyicilerimiz uzun zamandır yeni bir Titan videosu bekliyor Recep ve Asus'un Republic of Gamers, yani Oyuncular Cumhuriyeti'nden G otuz modeliyle karşınızdayız.
Evet. Evet Ali. G otuz modelinin, e, önceki incelediğimiz C G seksen sekiz doksandan en büyük farkı Haswell işlemciyle gelmesi.
Yeni nesil Intel işlemcinin, e, artık gelmesi çok güzel.
Evet.
Haswell serisiyle birlikte hem enerji tüketimi hem performans konusunda pek çok iyileştirmeler var.
Evet. Yine, e, yüksek seviye bileşenler var ama biz fazla detaya girmek istemiyoruz. Çünkü bu aslında bir unboxing videosu olacak.
Evet, teknik özellikler daha sonra arkasından gelecek.
E, teknik özellikleri daha sonraki videomuzda göreceksiniz. Aynı zamanda on tane en son nesil çıkmış oyunun testini yapacağız.
Evet.
Çok ufak biraz ipucu vermek istiyorum bu oyunlardan bazıları hakkında. Bir Tomb Raider olabilir, BioShock Infinite olabilir, Hitman Absolution olabilir.
Çok güzel oyunlar var arada. Çok uzun süredir istenen ve daha önceki testlerimizde de okurlarımızın bizim test ederken
Evet, evet. Max Payne üç olabilir belki. Daha bu liste...
Technopat'ı bu oyunları oynarken izlemek istiyorum diyen izleyicilerin tercihlerine göre belirledik.
Evet, evet. Liste daha uzayıp gidiyor ama ben daha fazla ayrıntıya girmeden o zaman G otuzu açalım mı Ali?
Çıkartalım kutusundan ama bir yandan da endişeliyim. Bu kadar tam bir kasayı kutusundan çıkartacağız bakalım.
Nasıl bir deneyim olacak ben de merak ediyorum. Ali, o zaman başlayalım diyorum ben.
Hadi başlayalım birlikte.
Şimdi maket bıçağımız hazır. Daha önceki biz burada, e, tabii plastik tabak bıçağıyla da <laughs>
Maket bıçağımız hazır. <laughs> Aslında porselen bıçak var. Ben onun tanıtımını yapmak istiyorum ama televizyon programına dönecek diye yapmıyorum bir türlü.
Evet.
Falçata her zaman bizim dostumuz.
Evet.
Bu arada kutunun sağlam olduğunu görüyoruz. Asus oluklu mukavvaya acımamış. Sağlam bir şekilde paketlemiş. Kargodan elimize bant da sağlam.
Bant konusunda da gerçekten G otuza yakışır, Titan'a yakışır. Yüksek kalitede bantlar kullanılmış. O kısım sağlam.
Duct tape kullanmışlar.
Evet.
İçindeki ipliği az evvel gördüm. Ve maket bıçağıyla bile şu an mesela zor kesebiliyorum. Hop, iki üç defa da kestim.
Evet. Açmış olduk bu şekilde böylece. Şimdi ilk olarak neler çıkıyor onlara bir bakalım. Köpük. <laughs> Zaten standart olmazsa olmaz.
Köpük çıkıyor. Üst kısımdaki köpüğü şöyle bir gösterelim.
Evet. Onun dışında iki tane kablomuz var.
Gördüğünüz üzere şu sağlam yapılı olan güzel ürüne özel kesilmiş köpüklerden var.
Evet. Evet. Aynı zamanda ürünün taşınma konusunda da Asus epey testler yapıyor. Yani ürünün size sapasağlam ulaşmasını garanti edecek, e, şeyler kullanılıyor.
Güç kablosu çıktı.
Evet.
Yere indirip yerden çıkartalım mı?
Evet Ali.
Hadi yere indirelim birlikte.
Ve yere indirelim ve Titan'ı yuvasına çıkartalım diyorum ben açıkçası.
Poşetini çıkartalım istersen önce.
Evet, poşeti bir çıkartalım.
Poşetsiz bir şekilde yükselsin Titan.
Evet.
Evet, Titan'ımızı bu şekilde çıkartmış olduk. Aynı zamanda klavye fare setini de çıkartalım.
Bir kutu daha görüyorum. İçinden iki tane daha bir şeyler çıktı.
Evet.
Asus V I P Member Notice ve bu önemli bir kağıt değilmiş. Kargo kağıdı. Evet, R O G Titan'ı unbox ettik. Çok hızlı bir şekilde.
Evet Ali, gerçekten hızlı bir şekilde kutusundan çıkardık.
Şöyle bir çevirmek istiyorum.
Sizlere doğru çevirelim.
O e, R O G Titan kasası karşımızda.
Tüm ihtişamıyla karşımızda duruyor.
Sırf bu kasayı istiyor olabilirsiniz ama sırf bu kasayı alma şansınız yok. Bunun için bir R O G Titan almanız gerekiyor.
Evet.
Kulübün üyesi olduğunuzu gösteren çok şık bir kasa görüyorum.
Ben şimdiden heyecanlandım Ali.
Performansını birazdan göreceğiz. Kasaya biraz yakın çekimde bakalım mı o zaman unboxing'i tamamladığımıza göre?
Çok az bir bakalım ama fazla detay vermeyelim lütfen.
Pekala, o zaman şöyle bir çevirelim yandan.
Yan kısımda görüyorsunuz. Bunun kapakları açılmıyor ama zaten açılmasına pek de gerek yok yani.
Kanatlanmıyor ama
Kanatlanmıyor ama kanatlanmaya yakın bir performans veriyor açıkçası.
performansı uçuyor.
Evet, performans konusunda uçuyor. Ar-
Zaten önde Nvidia GeForce'u, H D M I, Intel Core i yedi ve Sonic Master logolarını görüyorum ben.
Evet.
Stickerlarını.
Arka kısma bakalım o zaman bir de.
Tepede Asus yazısını görüyorum ama bunu yakın çekimlerden güzel göstereceğiz.
Evet.
Şu kısım çok güzel, bu kasayı kaldırmayı kolaylaştırıyor aşağıdan.
Evet, inanılmaz derecede kolaylaştırıyor kasayı kaldırmanızı. Harici ses kartı görüyorum. Ekran kartı yine iki slot kaplıyor.
Evet.
Anakart yine sanırım bir e, R O G serisinden bir anakart kullanılmış. O zaman e, detaylara bu hafta sonu ayrıntısıyla değineceğiz. Ben çok heyecanlanıyorum Ali.
Re-, yeni Asus R O G Tytan G otuz incelememizi heyecanla ve merakla bekleyin diyorum ben.
Ben de. Kendinize iyi bakın.